Selam arkadaşlar, ben Soner. Evet, Yusuf gene yanımda her zamanki gibi. Canın sağ olsun demeyeceğim. Sağ olsun. <laughs> Arkadaşlar, e, Minecraft'ımın Java gibi bir şey yapmıştım. Yani görmek istediğinizde şey yapıyorum, yani görmek istediğinizi biliyorum. Buna dünyamız bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, keyifler nasıl? Ee, arkadaşlar Yusuf gelemiyor. Canım arkadaşım. Normalde bugün ben klavye mouse'la oynamak isterdim bunu. Oyunumuzu klavye mouse'la oynamak isterdim. Ha, belki de bugün ben tek başıma gidip alacağım. Yani Yusuf beni sinir etti. Bu arada şaka maka bir yana klavye mouse'la oynamak isterim. Arkadaşıma diyorum ki, canım arkadaşıma, hoca bize beraber ödev verdi diyorum. Diyor ki kanka o ödev değil diyor, etkinlik diyor. Tamam dedim ben de. Neyse arkadaşlar, bunlardan bahsetmemeliyim. Bir şey olmaz bahsettim neyse. Hmm, en son onu istiyormuşum arkadaşlar. Çünkü lan evim nerede? Bu evimin ne yapacaktım lan ben? Altına bir yer yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar istiyorsanız ben de odunları kasayım bir. Yani artı olarak da odunları kastıktan sonra belki şey yapabilirim. Buraları komple düzleştireyim. Ben odunları kasıp geleyim mi? Arkadaşlar iki tane ağaç kazabildim. Şöyle gördüğünüz üzere. Baltamı almaya gidiyordum. Baltam burada olabilir bir saniye. Sandıklarım var. Dışarı düzenli değil. Odunumuz varmış. Şunları da koysam mı? Neyse. Ee, yok balta burada. Niye çok fazla baktım bilmiyorum. Ha, tavuğun biri buraya kaçmış, nasıl kaçmışsa. Veya doğmuş da olabilir. Neyse. Köylerim burada. Meslek vereceğim bunlara. Bunlara veremezsem de verebiliyorum da gerçi. Yani ayrı olaraktan. Ah tamam, baltam burada. Şöyle stek stek şeyimiz de var. Geç kanka oraya artık. Hmm. Demirimiz var, bakırımız var. Şöyle büyümüz var, ateş boyutu. Keskinlik, bir de keskinlik mi? Sen servet. Ah. Arkadaşlar sıkıntı ya bence oynamak bunda.
Arkadaşlar benim bal kabağı bulmam lazım. Bal kabağı. Başka da ihtiyacımız olan bir şey var mı? otuz yedi tane elmas. Arkadaşlar şu bir tane zümrütü, yani bir blok olarak zümrütü. Adam buldum. Kral Chamber. Oraya gittim. Koridorda vardı herhalde bende inşallah. Yani hemen yakın ya. Oraya gittim. Hemen. Şunları da kasalım arkadaşlar. Saçmalamışım. Ya saçmalamak gerekiyor. Biliyorum. Akşam akşam da yorgunum. Biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. YouTube'dan para kazanamamamıza, bak söyleyemiyorum bile. YouTube'dan para kazanamamamıza rağmen gidiyoruz klavye mouse alıyoruz. Klavyemiz var. Benimki ışıklı. Klavyemiz var, son mouse kaldı. Kay, inşallah kaydı falan da açarız. Klavyenin sesi çok fazla gelmez. Büyük ihtimalle arka planda sesleri durdurma falan yapabilirim. Evet. Cidden üç, yüz, yüz. Kayıtlarda arkadaşlar çektiğim video böyle değil de telefon çektim. Yani bir kısa yolda açıyordum ben şeyi. Direkt tak diye bütün videolarını kayıt alıyordu. Şey oldu. Bilenler bilir. Ee, şimdi böyle yapmayacağım. Yani tekrar gibi. Kayıtlar da gitmedi. YouTube'da sadece. Kayıtlara gerek yok. Arkadaşlar YouTube'daki birkaç tane videomuzu sildik bu arada. Ee, çünkü verim kasmıyor onlar. Atıyorum on görüntülenme, bir görüntülenme hatta bir tanesi. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ne olur. Yani biz de keşfedilmek istiyoruz. Ee, ayrıca da TikTok kanalımız var. TikTok'ta şu an demeyeceğim de ileriki zamanlarda Instagram, TikTok gibi kanallarımızı söyleriz. Yani daha küçüğüz yani. Arkadaşlar ben kaydı durdurayım. Şu iki tanesini de kazıyım son olarak. Bunları da alacağım buraya. Yusuf ekmek bunları. Neyse arkadaşlar. Hı, arkadaşlar geldim. Allah'ım. Ben videoyu nasıl durduracağım şimdi? Neyse arkadaşlar geldim dediğim gibi. Evet, kayıtta mı lan? Bir saniye. Kayıtta değilse. Kayıtta mıyım? Arkadaşlar bir saniye ya. Kayıttayım herhalde. Tam buna girebiliyorum.
Bu ne? Kayıttaymış. Ben bunu nasıl şeyde göstereceğim? Neyse neyse. Keserim herhalde orasını bilmiyorum. Arkadaşlar kayıttaymış ya. Arkadaşlar siz de şey yaptık yani. O, o kayıt neymiş lan? İlk defa öyle bir kayıt gördüm. Deneme kaydı olabilir. Evet, tamam çıkıyor. Pardon arkadaşlar, ben özür dilerim bir tek. Arkadaşlar e, şuradaki odunları kastım. Yani sıkıntı yok, hızlı hızlı şey yaptım. Buradaki odunları kastım arkadaşlar. E, birkaç saniye önce bir yerden geldim ben. Şöyle ne bileyim kiraz ağacı bilmem neyi falan var. Şunlara gireceğim arkadaşlar. Baltam da kırıldı. Arkadaşlar elmas set olacağız. Yusuf'u da ne yapacağım? Hiçbir şey. Yusuf'a demir set yapacağım, bırakacağım. Ve ona yapabilirsem ona da yapacağım. Kemik lazım. Benim kemiğim yok ya. Arkadaşlar ben biraz adam kesip gelsem ya da şunları hoş keseyim. Arkadaşlar bu fidan burada büyüyor mu? Büyüyorsa diye şöyle ekeceğim üç köşeye. Ben biraz lazım. Maşallah. Allah'ım inşallah düzgün çıkıyordur ya video. Çünkü oyunun seslerini şey yaptım, arttırdım. Boş kalmış. Tamamdır. Bakın arkadaşlar inşallah şey olur. Arkadaşlar ben şey yapayım geleyim. Ee, kemik kasayım. Biraz savaşayım. Arkadaşlar geri geldim. Savaşın ardından. Güzel savaşın ardından. Maşallah. Kılıcımız sapasağlam, yeni yaptık. Üstümüz nanay zaten şey. E, Komple çevirme nerede? Ya Allah'ım. Java ekledik diye o da mı gitti ya? Acaba taktik ya komple çevirebiliyordum ben bunu ya. Şimdi tek tek uğraşacağım mı? Yok olmadı mı? Ya. Hadi kanka. Neyse tek tek de yaparız.
Şöyle iki tek yapayım ben bırakayım ya. Zaten buna iki tek oluyor. Zombilere hiç karışmadım bu arada. Zombilere dedim ki abi ya atıyor. Ha iki saatte açılıyor. Büyütmeye çalışacağım. Ya bunun sesini kıstım. İnşallah sesim doğru düzgün geliyordur. Bir tanesi büyümüş bile. Ya büyümüyor değil mi? Bu da büyümüyor olabilir. Bir saniye dur. Ya Allah'ım. Orada mı kasıp gelseydim? Ne yapsaydım ya? Öf. Büyük sıkıntısı. Ya, o biyomda olmak lazım. Mecburen o biyoma gitmemiz lazım. Ama neyse. Ben şöyle şunu büyüteyim. Bu artık. Aferin. Büyür mü bu? Büyüdü lan. Neden hangi kötü? Büyümez bu. Lan neyden dolayı büyümüyorsun? Nasıl bekliyorum? Şaka anır. Şu büyüsün. Sen büyü. Aferin. Üstüme alamıyorum ben bunu. Ya çok... Nasıl yapacağım? Hmm. Sen gene dışlandın be. Yok lan. Yarış oldu pardon. Ya. Sizin olduğunuz biyomu sevsinler ya. Ta nereden gittim getirdim ben bunları? Şöyle tarlayı yap, yapmaya başlasam artık ne yapsam ya. Daha da geniş yapabilirim tarlayı. Ya. Anlıyorum. Yetmeyecek büyük ihtimalle. Bunu bitiriyorum. Ya.
Sen burada büyür müsün lan? Büyü lan, helal olsun. Aa, oraya kemik demişler. Neyse, o oyun çok güzel. Ben şunları kesip geleyim. Arkadaşlar kasmadan önce şöyle bir şey yapacağım. Oo, dur bekle. Şöyle koysam bir saniye. Şunu şöyle yaptım. Hop. Hop. Ya çok sinirlendim. Ne sesi lan bu? Neyse şimdi şunu alacağım. Bunu alacağım. Arkadaşlar bence artık zamanı geldi. Sen de yani sen gelsin sana da yapardım. Direkt elmas mükemmel olacak ya. Yapabiliyorum. Bir tane bundan, bir tane, bir tane, bir tane bundan. Bak bak. Ya giymeyeceğim ben. Yani giyme taraftarı değilim. Ölür, ölürsem falan diye. Şu koyayım şunları ya. O kadar emek verdik. Bir de balta yapacağım kendime. Kendime şöyle balta ekipman lazım birader. Baltayı yaptım. Kılıcı ee, büyü çıkartacağım için servetim var. Kazmamı bakarım. Tamir falan. Kürek de mi? Bir tane daha kazma yapacağım. Onu da Yusuf'a veririm büyük ihtimalle. Bir tane kürek. Bir tane çapa lan hadi. Zenginiz. Zenginiz. Elmasımız bitti. Ben elmas setimi giyeceğim ya bu arada. Bak baba öyle olmaz, elmas setimi giyecek. Ya. Bak. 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 Bak şöyle şunları da Yusuf'a. <laughs> Şaka. Şaka kanka. İzliyorum bu videoyu. İzlediğinden ne sevinim. Bu Yusuf'un. Tamam, başka bir şey. <laughs> Demir bakar. Bu arada o kadar şey gerek yok. Ben de kazacağım ben bunları. Demirimi alayım. Çubuğum var. Çubuğum var. Demir balta yapacağım. bir, iki, üç. Hadi şurada dört. Yusuf da şuradan demir yapayım ya. Arkadaşlar ben bunları kazım geliyorum. Şu köyleri de aşağı almayı planlıyorum. Ee, kaç dakika olmuş? on beş dakika iyi. Arkadaşlar e, kastım oyunları. Şunları falan. Arkadaşlar buldum bu arada. E, deneme amaçlı şunları yanlışlıkla yaptım da. Abi alıyorsun bunu koyuyorsun. Yanda bir şöyle bir buton var. Ona tıklıyorsun pat. Alıyorsun koyuyorsun. Bak. Hı. Alıyorsun koyuyorsun şuna tıklıyorsun pat. Alıyorsun koyuyorsun şuna tıklıyorsun pat. Hepsi dönüşüyor böylelikle. Yani bu da bize bir şey oldu, ders oldu. Ya ben de bilmiyorum tamam. Taş kesiciyle mi yapsam? Aman pratik bunlara. Ee, sandık geldi. Buraya da bu eşyaları koyayım ya. Gerek yok. Ya çünkü çevirdiğimiz bir sürü eşya olduğu için bak, bak bir stek olmuş ondan, onun filanından. Öyle bir şey. Bu elimdeki koyu meşe fidanının şeyi olmuyor maalesef. Dan dan bam. Dan dan bam bak. Dan dan bam sadece. Ya bir tane şey yapacağım ben. Ee, yok iki tane yapacağım. Abi bak arkadaşlar bug oluyor bu arada. Yani size söyleyeyim. Bu bug'ın yöntemi var mı? Ya, e, sandık nerede? İki tane yaptım. Yine. Şöyle yapıyorum bunları da. Evet. Abi at şöyle. At at at. Ya şunları da atalım da. Bir tanesini alsam yeter bana. Şunu al. Arkadaşlar alacağız tekrardan direkt. Eşyası. Şöyle. Burada oluyor mu olay? Evet oluyor. Tamam sıkıntı yokmuş zaten.
Şimdi şunları. Arkadaşlar onu yapmak için yani çok fazla eşyamız var. Yani eşyamızın olması lazım bize de. Niye bağırdım ben de bilmiyorum. Şöyle, şu, şöyle bir şey alsak yeter mi? Fazla çevirmeye gerek yok. Elmasımız da bitmiş zaten. Şöyle yapalım. Heh. Ama şunu şöyle koyamıyorum işte. Şu sıkıntı. Niye yapıyorsun ya? Al. Almıyor. Evet. Başarılı bir teknik. Şöyle koy. Şöyle. Benle alakalıyım ya. Ee, arkadaşlar nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yani Yusuf'un da fikri vermesi gerekiyordu. Ben temelini atacağım. Yeri pembe yapacağım bu arada. Ee, pembe olur. Yatayım böyle bir uyuyayım. Başlayalım. Şöyle eşyalarımı nasıl yapacağım? Şunu al. Arkadaşlar üçer stack alacağım bunlardan. bir, üç, dört, beş, altı. Bunlardan da anlarım. Nasıl yapacağım ya? Bilmiyorum. Nasıl yapacağım? Yani ben tam böyle yapacağım şeyden. Şu balta kalsın ya envanterde. Aslında şu bir tane balta tamam daha iyi olur. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl yapacağız şimdi? Ee, mecburen bir şekilde üst full su bu arada. Şöyle. Nasıl yapayım? Şöyle mi yapayım? Şöyle doldurmayacağım yani. Şöyle yapacağım. Şöyle ilk başta arkadaşlar e, ben yaptım mesela bak olmuyor. O da kaç parmak yapıyorum? Dört parmak. Bak. Olmuyor.
Arkadaşlar bayağı büyük bir köylü merkezimiz. Sait'e kayak şey, e, Sait'e tek şey Soner Tek Merkezi. <laughs> Sait'e kayak nereden çıktı ya? Şimdi linç diyeceğiz. Ama Sait'e kayak merkezi de olabilir ismi. Veya Ötemeli lan neydi? Hugo'nun yaptığı merkez vardı. Lösemi he. Ya biri geldi gene ya. Sıkıntı şimdi beni soracaklar. Diyecekler ki Soner nerede biraderim? Kardeşim diyor ki sana lan video çekiyor. Buradan başlamayacak. Arkadaşlar ben burayı doldurayım geliyorum. Yani mecbur. Geldim arkadaşlar. Ee, yerleri böyle yaptım. Meşalelendirdim tekrardan. Yukarıyı ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar ee, büyük ihtimalle burayı böyle yapacağım. Köylüler burada takılacak. Yani gelecekler. Köylüler şey olmayacak yani. Böyle ne bileyim ha-, hapishane gibi yerde olmayacak. Bayağı bir köylümüz olacak arkadaşlar burada. Köylüler buradan kaçamayacak. Ee, şuradan kilitli kapı olacak. Ee, arkadaşlar buralarında büyük ihtimalle böyle bir şey. Bu tarz. Yani nasıl olur ben de bilmiyorum. Bir saniye. Atıyorum ben burayı böyle yaptım. Kenarını merdiven yapmayı düşünüyorum. Zaten şu anda gördüğünüz gibi şey olacak. Bir blok kırdım. Zaten geliyor. Arkadaşlar buraları. Arkadaşlar burası merkez. Burası köylü ticaret merkezi. Merkezimiz ne? Merkezimiz Allah'ım. Neyse. Şuralara atıyorum. Şöyle tabanını şey yapmayacağız. Tabanımı e, hangi renk? Beyaz odun yapmayı planlıyorum tavanı. E, aradan bayağı zaman geçti. Setimiz nasıl, setimizin durumu? Şu anda hiçbir kırılma olmamış. Bakmadığımız için. Ha, neydi? Hı, merdiven yapmayı planlıyorum. Bunun merdiveni mi güzel olur acaba? Bir saniye şöyle merdiven yapmaya şey yapalım. Merdiven burada var da. Merdiven burada. Bu merdiven mi güzel olur, bu merdiven mi? Düşünmem lazım. Oraya öyle yaparsa. Ee, arkadaşlar şöyle şu merdiven yapacağım ya. Elimde bulunanları kombine mecburen yani. Duvarı arkadaşlar ben size göstereceğim. Gelin.
Ha. Arkadaşlar biraz videoyu bitirmek istiyorum. Şöyle kıralım şunları. Çok güzel. Ya ha, tamam buradaymış. Arkadaşlar kayışı buldum. Kayışı nereden buldum hiç sormayın. Nerede lan kayış? Aa, kayış altmışım. Ya şöyle arkadaşlar bir tane göstereyim size de. Benim aklımdaki plan şu. Bakın. Gel. Şöyle bir şey yaptık atıyorum. Tekrar şöyle. Bam. Şimdilik böyle yapacağım. Şuraları şöyle. Ya niye üstte koyuyorsun? Şöyle. Bir de şöyle. Cezası. Güzel mi böyle olur ya ben güzel olur. Ya yapmasam olur mu? Canım nasıl ya? Böyle böyle devam edecek arkadaşlar. Ben burayı büyük ihtimalle video dışı yaparım. Aa, size sinir edecek. Yani server'ın ben olması da bir şey oldu. Ya kötüler öyle oldu. Sadece çok mükemmel oldu ya. Köyleri de belki şu aralara şu aralara sıkıştırırız. Belki. Hmm, arkadaşlar bugün bu kadar. Hepinize görüşürüz. Mutlu kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.